Evet, çok güzel bir şekilde atladık. Birinci geleceğiz diye düşünüyorum. Çünkü 6-7 maç attım sizden önce arkadaşlar. Hep birinci geldim. Direkt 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 silah silah silah. Silah oğlum, silah yok mu? Bir saniye. Bölgedeki oyuncu sayısı 2. M416 ile var ya. Neler neler yapmam ben şimdi. 2 oyuncu sayısı ne oğlum ya? Şuraya at 5-6 kişi. Ben burada 20 kill aldım arkadaşlar da. Şu an bilmiyorum ne olacağını. Evet. Diğer oyuncu neredesin? Bak. Ses de verdim. Gel oğlum. Neredesin? Arkadaşlar killi, bol killer almamız lazım sizlerle. Bol killer. En iyisi şeyi açalım. Şeyi açalım. Kutuyu. Çok vakit kaybettim burada. Çünkü sandık mandık açtım ama hiç merak etmeyin, aşağı gideceğiz. En az 10 kill almazsak video iptal. En az 10 kill. Livik gibi bir yerde zaten alan da çok küçük. Arkadaşlar videoda açtığım an adam gelmemeye başladı. Çok sıkıntı. Hemen aşağı hemen. Bölgedeki bir oyuncuyu boş vereceğiz. Alanı nereye vermiş şimdi bakalım bir. Alan ver. Mid'de adam vardır burada. Şuradan bir süzeceğim üstüne doğru. Adam var mı? Adam var mı? Süzüyorum. Şu an adam gözükmüyor hiçbir yerde. Eğer benim dışında adam görürseniz söyleyin. Adam gözükmüyor. Tamam bir dakika. Alan tam bu taraflara doğru. Bu taraflara doğru gidelim. Hiç adamla karşılaşmamız da ayrı komedi. Evet. Silah seslerini kasacağız şimdi. Adam yok. Mid'de mi gitseydik keşke ya. Bütün map'i gezdikten sonra gerçekten bir tane bot mu bulduk? Arkadaşlar hiç adam yok derken bir dakika. Bekleyin bir saniye. Bir anda etrafım botlar sardı ya. Tatlı tatlı yoluma gidiyordum ben. Oo, seni gördüm, çok tatlısın. Çok tatlısın. Çok güzelsin. En azından bir yine de 8-9 kile çıkarız diye düşünüyorum. Ya ben burada 20 kilo almayı düşünüyordum videoda. Planladığım gibi olmadı çok fazla ama olsun. Hiç kimse yok çünkü kafayı yiyeceğim. Bu adamlar nerede? Alanın fazlasıyla dışındayız bu arada. Alanın dışında olmak biraz sıkıntı.
Geyik kardeş. Sen bize bir atsana şuraya kadar. Tamam. Tamam, buraya ışınlanabiliriz. Güzel, güzel, güzel. Şimdi adam. Adam istiyorum. 10 kişi kaldı arkadaşlar. Adam istiyorum. Adam, adam. Tamam, çok güzelsin. Saklandı bir dakika. Saklandı. Kaçamazsın. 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 Kaçamazsın elimizde. Heh, böyle işte daha çok adam olsa çok güzel olur bu arada. Şimdi tekrardan gidiyoruz. Sıkıntı var mı? Mermi sıkıntı vesaire. Çok yok diye düşünüyorum. Alandaymışız bu arada. Son 8 kişi. 8 kişinin hepsini ben alırsam yine iyi bu arada. Evet. <clears throat> Neredesiniz? Airdrop düşüyor. Airdrop düşsün. Sıkıntı değil. Groza'da dürbün var mı? 2x varmış. M4 varken Groza oynamam. Şimdi airdrop düşsün. Airdrop'a gidecek hiçbir şey yok. Gidelim mi ya? O tarafa doğru gidelim. Harbi son 8 kişi. 8'ini de benim almam lazım arkadaşlar. <clears throat> Şurada yolumun üstünde hiç adam adam yok mu ya? Bunlar benim en sevdiğim sesler. Gelin bakalım. Çok güzel, çok tatlı sesler var ama birbirinizi öldürmeyin lütfen. Drop'un içine bakalım mı? 7 kişi kalmış. Almışlar zaten. Tuzağa düştük. 8x varmış da şuna 4x takayım. Son 7 kişi. Silah seslerini bir bulursam var ya her şeyi çözeceğim. Şimdi neredesiniz? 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 İyi, çok iyi, çok iyi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan ben kimden yiyorum? Ya. Şu ileride adam gördüm. İleride adam gördüm.
Son killer, bunları kimselere salamam. Alan kıç kadar alan kaldı. Neredesiniz ya? 4x dürbün sarmıyor. Dürbünsüz daha iyi bu arada. M4 kullanacaksanız ya lazer kullanın ya da dürbünsüz kullanın. Şimdi yıllar sonra PUBG'ye girince biraz paslanmışım arkadaşlar, kusura bakmayın. En son bir yıl önce falan atmıştım PUBG videosu. Gördüm seni. Gördüm seni. Seni kimseye bırakma. Zaten killsiz kaldık maç boyunca. Tek kişi kaldı gerçekten. 7 kill. Şimdi ona da ölüyormuşuz böyle dedikten sonra. Gülerim. Evet şimdi. O adam nerede? O adam nerede? Neredesin kardeşim ya? Uğraştırma beni. Çık karşıma. Nerede bu tava vs alsak çok güzel olur bu arada. Nerede, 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 nerede? Kim bilir nerede? Bir dakika. 7 kill kardeşim. Bu oyun böyle oynanır.
Victory belongs to us.
Hasar çıkarttım mı bilmiyorum ama aldım bir şeyler.
Victory belongs to us.
Arkadaşlar uzun yani bir yıl sonra PUBG'ye dönmüşüz. Biraz paslanmışız. Kusura bakmayın onun için. Hemen hasarlara hızlı bir şekilde bakalım. 7 kill. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok PUBG videoları için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.